Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Abdülkerim, kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükürler olsun bizler de iyiyiz. Yine kaldığımız yerden işimize, gücümüze ve videolara devam ediyoruz. Ee, bugün o altı tane büyük buzağı bakmaya geliyorlar. Ee, şimdi yol karıştırdılar. Başka tarafa gittiler. Onları bekliyorum. Gelsinler bakalım <clears throat> ne diyecekler. Anlaşabileceğiz mi? Anlaşabilirsek buzağları vereceğim. Gidecekler. Hakkımızda hayırlısı diyelim. Allah kerim, Allah büyüktür. Şimdi onları bekliyorum işte. Bakayım. Gelirler herhalde beş on dakikaya gelirler. Hava bu şekilde. Güneş geçti. Öğleden sonra oldu şimdi. Ee, güneş geçti ama hava şu an ılık. Sabah güneş vurmasına göre gene hava soğuktu. Böyle kömreyi buralara döküyoruz. Buradan alınacak sonradan. Sevk edilecek. Ee, şu amcamın oğlunun tarlasını döküyorum. Şu ileride gene birini dökeceğim. Orada daha yer ayarlayamadık. Buraları bu şekilde. Bu yulafları da misafirler gitsin. Ondan sonra şu brandayı yukarı tikleyeceğim. Oradan alıp doğraya doğraya yediriyorum. Ne oldu ne oldu mu? Ne oldu ne oldu mu ne? Oğluysa ne oldu? Şimdi gelen abi aradı. Hemen şu aşağıdan tarif etmelerini teyzemin evinin oradan geliyorlar. Ben de şimdi yolun üstünde onları bekliyorum. Gelsinler bakayım. Bakın hava güzel olunca herkes bağını, bahçesini, kış temizliğini yapay. Atık ot, işte çalı çırpı, kazel bu şekilde yakaylar fundukluklarda, tarlalarda. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi evin diğer tarafına geldim. Şöyle şurada bu biber fidanları falan var. Biber patlıcan. Ee, burası amcamın ama diğer amcamın eşi hava teyzemediği burayı. Bunların zaman geçti. Şimdi bunları koparıyorum buradan. Şöyle on on beş kök kopardım, şuraya attım. Ee, bunları da koparacağım buradan öne böyle. Şuraya kadar. Şu tahtadan ilerisi bizim zaten. Ee, şu bazıları da koparacağım. Buraya kömre dökecek. Buradan komşumuz Zehra abla <clears throat> şu tarla onundur. Baklalık falan ediyor orada. Geçen sene dediydi bana işte kömre alırım ben de diye. Şimdi o yüzden e, buraya kömre dökeceğim. Buradan artık o yağ buradan yukarı kırkacak, burayı yol açacak kendine. Buradan tarlasına taşıyacak kömre. E, motoru da getirdim. Şu biberi, patlıcan bunları kopardıktan sonra şu kenardaki kabotları da motora vuracağım. Ondan sonra buraya da böyle kömür dökeceğiz. Bakın bu biberlerin de şu yaprak kısımlarını, yani yarıdan yukarılarını sığırlar yer diye düşünüyorum. Anneme diyeceğim işte yersalar keseceğim onları yerden, şu yaprak kısımlarını veririz hayvanlara. Yerleri bir farklılık olur. Buradan böyle köye aşağıda birazcık çekeyim size. Şu kayanın üstü Iğdır Nebi Yaylası zaten. Şu karşısı işte Kuruçam. Öyle Metingale, Sertkaya diye gidiyor. Karşısı Bodonoz deriz biz, Taşçıoğulları. Şu cami bizim köyümüzün merkez camisi. Şöyle. Durumlar bu şekilde. Burada da lifor var. Şu çayır bizim de bu tarlanın dibi. O liforu da oradan biçip alacağım şimdi. E, şunları hemen koparmaya devam edeyim. Şimdi kalanını da kopardım. Biberleri böyle buraya yığdım. E, böyle kabasında motorla vurabildiğim kadar vurdum. Şimdi tirmik edeceğim. Bunu böyle toplayacağım. E, altı yedi kökte bazısını kopardım böyle. Buraya attım. Bunlar şimdi ineklere doğray vereceğim. Çoğu ince zaten. Yani gene sığırıcı olarak bağ gelecekler ama o arada lahana şey bazı yaprak falan isterseler bizim oradan alırlar. Şuradan o yana zaten var yani. Mesela şu lahanaların eskilerine kıra alsam bağ kimse bir şey demiyor. Çünkü burada sığırı olan benim. Gene bağ verecekler onlar yani. Teyzem burada olsa bağ dedi gel onları diye. Şimdi burayı tirmikleyeceğim. Şimdi el arabasını alıp geleceğim tirmikle. E, o pazıları alırım. Şunları alırım. Ondan sonra buraya kömürü dökmeye başlayabiliriz. Gecedeli nereden baksanız daha üç hafta olacak.
İki hafta önce de dedim ona ki buraya dökerim diye Zehra ablaya. Şimdi dökelim oraya. Arada buraya, arada geç kaldık mı Fahrettin abinin oraya. Daha çok geç kalırsak Hava ablanın tarlasına döktüğümüz yere dökeriz işte. Şeylerin, e, fidanların yapraklarını kırdım. Daha çok böyle yeşil yapraklısına falan dikkat ettim. Buradakileri de aynı şekilde. Daha kuru yapraklı çalı gibilerini şey yaptım böyle, e, bazıları altına üstüne böyle. Bunlarda da bayağı bir var ama yenmez yani, hep kartladı, şey yaptı, tohumladı. Şimdi sığlara nasip onlar. El arabasına koydum, böyle bir sılığı da buraya topladım. Bu partelini martelini yabani ot çok onda. Oğlum dur boncuk. Bunlar bir de kuracak, ondan sonra yakacağım onları. Ha benim oğlum, ha ha. Ha. Çıktım arabaya alma, boncuk da kucu kucu beni del beni del dedi, durdu, dayanamadım. Dedim onu da çözeyim. Böyle azacık dolansın, oynasın. Dur üstüme atlama ama. Ee, şimdi ne yapayım? Uh. Şuralarda toplanı da bir temizlenmesi lazım. Buraya da kömürü dökeceğim tabii ki, şu lahananın eski yapraklarından kırayım da peşi daha çabuk, daha güzel forlasın. Buradan kırı atayım tavuklara birazcık. Bu şekilde. Lahanayı kırdığınız zaman daha güzel, daha çabuk tazesi peşinden gelir. Böyle çok eskisi şeyi. Bunlar durdu mu bu liforlamaz yani. Bunları gibi atayım şimdi şey, e, tavukları. Bu boncuğun enerjisi niyeyse hiç bitmiyor. Şöyle bir avuç lahana kırdım. Gösteremiyorum da. Ah, sabah geldim. <clears throat> Tavukları yedirdim. Çakırı yedirdim. Şimdi akşamüstü akşam ağırına gideceğim.
Ya seni mi çağırdım? Sen tavuk musun? Sen tavuk musun? Ha şimdi boncuktan tiskiniyorlar. Çakırda şimdi de bakayım. O çözdük da ben niye çözük değilim? Siz beni unuttunuz kıza. Bakın orada puldiler. Orada yiyorlar. Durum böyle. Çukum. Bay bay. Şimdi gideyim de o teyzemin de birkaç lahanası gözüme çarptı. Çok yapraklı. Onların da eskilerini kırayım. Ne yaparsın ha burada? Hey. Ne koklay duruyorsun? Şş, ne araysın? Ne buldun orada? Hı? Ne buldun orada? Ne? <laughs> Lastiği niye koklaysın oğlum? Sen kafan mı? Hı? Bunu çok kişi istiyor arkadaşlar ya. Ama bu da bizim evin maskotu. Bunu kimseye veremez. Uf. Şimdi tekrar uyana geçeyim. Şimdi belki diyeceksiniz ki kardeşim milletin tarlasına niye giriyorsun sormadan? Haklısınız. İnanın bakın burası hava teyzemle diğerlerinin olsun. Asla yanaşma bile yanaşmam yani. Ama hava teyzem bildiğim için böyle kırdım aldım eskilerini falan. Ee, bu arada hava teyzem için de hepinizden dua bekliyorum. Teyzem şu anda hastanede yattı. Yüce Mevlam tez günde sağlığına kavuştursun inşallah. Ee, Kıran Mahallesi'nin neşesi oydu. Şu an anladık ki onsuz Kıran Mahallesi'nin neşesi kalmadı. Sizlerden ricam dualarınızı eksik etmeyin. Bol bol dua edin. Tez günde Allah onu sağlığına kavuştursun, bizlere kavuştursun inşallah. Durum böyle. Şunlar da aslında kesil alınması lazım bu kalan saplar. Şimdi teyzem burada olsa burası böyle olmazdı inan. Ya ben keyiflerime de bofli o köpeğe. Şşş, sen köpek misin? Sen nasıl bir köpeksin la? Şerefsiz sen ya. Şimdi gideyim ahıra ineyim. Şimdi ahıra inme vakti. Hayvanlar yatıyor, bir marandayla yadigar ayakta. Maşallah subhanallah.
Kışlar. Siz de mi ayakta? Bu da doğuracak. Şöyle sabah kabaklar doğradım, hazırladım akşama. Hayvanları bu şekilde. Kışına. Cerenluk. Sen Ceren kışlar mısın? Ceren kışlar sen misin? Maroş. Maloş. Sen Maroşlu musun ya? Evet. Nazlı da ayakta. Nazlı bayağı toparladı. Ee, bunu kurbana vereceğiz kesin. Allah'tan bir aksilik gelmezse. Ee, şu samanlar falan kalkınca burada bir düzenleme yapacak. Maranda şey Nazlı'yı ayrı bir yere alacağım. Ya şuraya alırım ya buraya alırım, bir yere alacağım yani. Fazla rüzgar olmayacak veya aynı yerinde kalır. Hayvanları bir şey padok bu yana kaydırırım. Ee, şu bir canı zaten diğer ağrı alacağım. Bir haftaya falan. Doğumunu orada yapacak. Ondan sonra alacağız bu tarafa bir de. Bu arada bir düzenleme yapacağız. Şimdi hayvanların önce altlarını bir kürüyeyim. Bu arada hayvanlar yatabiliyor mi diye soranlar için en büyük hayvanımız misal Ceren. E, rahatlıkla burada yatıp kalkabiliyor yani. Şu araları yüz beş santimdir. Her padoğun arası diyeyim size. İki demirin arası yüz beş santimdir. Burada rahatlıkla yatıp kalkabilirler yani. İlk kömreyi döktüm buraya böyle. Bu arada demin de dirmeyi burada unutmuşum. Şimdi alayım onu da giderken. Böyle şimdi oradan önü bir sıra dökeceğim. Şuraya kadar. Ondan sonra böyle arkasına doğru isine isine yığa yığa geleceğim. Kömreğim burada sizer. Burası da kömre suyunu çeker. Daha güzel e, ürün olur burada. Toprak yumuşar. Aldığını alır. Kalanı kalır. Bu şekilde buradan beri dökmeye başlayacağım işte.
Şimdi eve geldim. El arabasını yıkayacağım. Merak ettiğiniz bir şey, buzaklar ne oldu? Videonun başlangıcı öyle. Sonu yok. Arkadaşlar, buzağları dün verdim. Öyle altı tane büyük buzağı verdim. Sadece iki tane süt buzağını bıraktım. Hayvanları bayağı bir azaldı. Şimdi burası da temizlenecek. Ee, kamerayı çevirmeden önce burayı da sağ olsun biz yayladayken babam hem burada e, besilik hayvanları iki ay yedirdi, sağ olsun, eline koluna sağlık. Burayı da yıktık. Eski halini bilenler, camları büyüttük. Buradaki cam büyüttük. E, pantiyi yıktık, genişledik. Böyle suluklarını koyduk. Burası tam altı başlık, yani altı tane büyük hayvan çok rahat, net şekilde alıyor. Buzağı olursa aralara gene bağlanır, şey yapar. Sağ olsun bantiyi bu şekilde babam eline koluna sağlık yaptı buraları. Güzelcük. Biz hiçbir şeyle uğraşmadık. Geldik direkt hazır ara. Girdik, altına yeni beton döktük meyilli bir şekilde. Arkaya bu şekilde yıktık. Yıktılar. Ee, önceden eski halini bilenler kapı şuradan girip buraya dönerdik. Burada da bir hayvan bağlanacak yer vardı. Şimdi o kapıyı yıktık. Buraya duvar erdik. Kapıyı dışarıdan açtık. Dört dörtlük yeni sistem, güzel bir ağır oldu. Buranın aralarını bölmeye gerek yok. Buraya işte buzağı kısmını bağlayacağım. Ee, doğuracak hayvanımı buraya alacağım doğumuna bir hafta kala. Burada arası bölünmemiş, daha rahat döner, yatar kalkar, doğum yapar diye. Küçük buzağları daha buraya almadım, alacağım. Ama önce şu camları bir kapatmam lazım. Şimdi kış bayağı soğuk oluyor burası. Ee, yazın havalar ısındıkça gene açacağız. Babamın eline koluna sağlık. Allah razı olsun, uğraştı, yaptı. Burası bu şekilde. Şimdi en çok merak ettiklerimizden bir tanesi, buzağları niye sattın, kaça sattın falan fişman. Şimdi şöyle, buzağları niye sattım? Ee, ödemem var. Besilik yaptığım hayvanlar e, beklediğim gibi çıkmadı. E, istediğimiz parayı alamadık. Tabii ki bunda etin aşırı şekilde aşağı düşüşü de var.
O konuya değineceğim zaten. Ee, kesime giden hayvanlar için ayrı bir video çekeceğim. Tamamlayamadık. Buzağlar da benim istediğim gibi gelişmedi. Ne hikmetse bir hal oldu. Ee, Ö D V var. Mecburen elimdeki mali değerlendirdik. Buzağları hem kızarak hem aşırı şekilde üzülerek hem ne bileyim heyecanım kırılarak işte hayal kırıklığına uğrayarak biraz da millete kızarak, piyasaya kızarak dedim ki en iyisi gitsinler, böyle kızdım. Hepsini verdim. Ee, istediğim fiyata veremedim. Dediğim gibi en son kızım dedim tamam alın gidin hepsini. Gözüm görmesin daha. Ee, yani beklediğimden bir tık aşağı gitti buzağlar istediğim fiyattan. altı tane o büyük buzağı verdim gittim. Bir şey tekrardan deneyerek, tecrübe edinerek öğrendim ki abi buzağı büyütmeyeceksin. Direkt buzağıyken süt içerken çok daha güzel paralar ediyor. Onu sütten kestiğin zaman e, bizim buraların buzağları ister istemez ufak oluyor, o oluyor, bu oluyor. Bu sefer etliğe düşüyor diyeyim size. Sütten kesildiği zaman büyüyor, etliğe düşüyor. Bu sefer et gözünle, et piyasası e, gözünle bakılıyor buzağıya. Öyle olunca da buzağlar iri yarı olmayınca ne oluyor? Ucuza gidiyorlar. Ama süt buzağıyken çok daha iyi paralara gidiyorlar yani. O yüzden buzağı çıkaracağınız, kendinize ayırmayacağınız buzağı sıra. Bunları da aslında hepsini satmayacaktım ben ama sıkışınca hepsini sattım. Bu da böyle bir tecrübe oldu bize. Allah inşallah yine doğacak e, buzağlarımızı nasip eder burada büyütmeyi. Bakalım yeni hayvan takviyesi duruma göre, imkanlara göre yapacağız. Ama ne zaman olur, nasıl olur bilmiyorum. Konuşacağız, videolar çekeceğiz. Öyle olunca dediğim gibi buzağları hep verdim. Hayvan sayısını bayağı bayağı aşağı düşürdük. Gideri bize kalsa bayağı bir düşürdük. Bakalım şimdiden sonra nasıl olacak? Şimdiden sonra doğacak hep seçme şampiyon aşılar arttırdık. İnşallah güzel buzağlarımız olacak. Onları güzel bir şekilde inşallah büyüteceğiz. Durum bu şekilde arkadaşlar. Yani e, kesime giden hayvanlara değil de böyle canlı hayvan sattığım zaman ben aşırı Duygusal bakarım, aşırı üzülüyorum. Neyse birkaç güne geçer, yapacak bir şey yok. En azından kendi malımıza yalvardık, başkasına yalvarmadık. Hakkımızda hayırlısı diyelim arkadaşlar. Şimdi el arabasını bir yıkayayım, ondan sonra buralarda bir temizlerim. Videoyu da bitireyim yavaş yavaş. Ee, şunu demeyi unuttum. Ee, bir nevi de şunu hesapladım, düşündüm ben. Baktım ki e, bu son iki tane düve verdim hani kesime. Yani buzağları onlardan daha fazla paraya verdim. O hayvanlar mesela altı ay sadece besleyecektim. altı ay ağırda yem yerdiler. O şekilde onlardan daha fazla paraya gittiler misal. E baktım ki ben bunları saklasam, e bunları yedire duracağım, ne kadar yedireceğim veya yedirdiğimin karşılığında ne kadar kilo verecekler bana. Bu sefer ete gidecekler. En fazla ne kadar para alabilirim? Şu kadar alabilirim. Baktım ki yani hemen hemen el ele baş başa geliyor gibi bir şey yani. E dedim e, bunun öyle yemesi içmesi var bu üç dört ayda beş ayda her neyse. Öyle bu hayvanlar yiyecek, bunların işçiliği var falan. O şekilde baktım, ha böyleyse hiç bekletmeye gerek yok dedim. Direkt verdim. Hem işçiliğinden kurtaralım dedim, hem giderinden kurtaracağız. Buzağın gideri ne kadar belki ama inanın ki buzağı diye geçmeyin. O altı buzağın günde bir buçuk iki el arabası kömresi oluyordu yani misal. Artı yiyiler yani birer kilo buzağı büyütme yeminden deseniz günlük on iki kilo buzağı büyütme yemi yerdiler misal. E bunlar besleyeceksen besi yemi arpa verecekti falan. Masraf artacaktı. Benim de gideri baya baya düşürmem lazım bu ara. Çünkü anca o şekilde kar yapabiliriz. Bu ara çok ödemeler falan var. E, bu serüveni atlatmam lazım. O yüzden verdim gitti arkadaşlar. Hakkımızda hepimizin hayırlısı. Alanlarda büyük kadar hayrını görsün inşallah. Biz de paramızın hayrını görelim inşallah. Durum bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ne diyelim, bu videoyu bitireyim. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Videomu paylaşmayı unutmayın diyelim. Hepiniz Allah'a emanet olun.